Bilim dünyasında eğlenceli bir yolculuğa hazır mısın? TÜBİTAK Bilim Genç.
Merhaba, Bilim Genç Sesli yayınına hoş geldiniz. Ben Bahri Karaçay. iki bin on dört yılı Devlet İstatistik Kurumu verilerine göre Türkiye'de ölüm nedenlerinin başında dolaşım sistemi hastalıkları geliyor. İkinci sırada ise kanser var. Geçtiğimiz yıl yaklaşık seksen bin kişi kansere yenik düşerek hayatını kaybetmiş. Kanser aslında genetik bir hastalık. Yani temelde kanser D N A'da meydana gelen mutasyon adını verdiğimiz bozukluklar sonucu ortaya çıkıyor. Bu bozuklukların çok küçük bir bölümü kalıtsal olarak ebeveynlerden çocuklara geçiyor. Çoğu ise yaşam boyu çevresel faktörlerin etkisiyle ortaya çıkıyor. Örneğin sigara içmek, kanserojen maddelere maruz kalmak kansere yakalanma riskini artırıyor. Sayıları az olmakla birlikte kansere neden olan mikroorganizmalar da var. Kadınlarda serviks kanserine neden olan H P V virüsü veya mide kanserine neden olan Helicobacter pylori bunlara örnek olarak verilebilir. Halk arasında kanser çoğunlukla tek bir hastalık gibi algılanmakla beraber aslında değişik kanserler onları ortaya çıkaran D N A bozuklukları açısından birbirinden çok farklıdır. Enfeksiyon dediğimiz zaman nasıl ki farklı bakteri veya virüslerin neden olduğu bir grup hastalık aklımıza geliyorsa, kanser deyince de aynı şekilde bir grup hastalık anlaşılmalı. Örneğin kolon kanserine neden olan genetik bozuklukla meme kanserine neden olan bozukluk veya kan kanserine neden olan bozukluk birbirinden farklıdır. Bunun sonucu olarak bütün kanserlerin tedavisi için tek bir tedavi de söz konusu değildir. Kansere özel tedavi uygulanır. D N A'da meydana gelen ve kansere neden olan bu bozuklukların ortaya çıkardığı sonuç hücrenin kontrolsüz bir şekilde çoğalmasıdır. Tümör denilen şey işte bu kontrolü kaybetmiş hücrelerin durmadan çoğalması ile ortaya çıkmış kütledir. Araştırmalar kanserlerin hücrenin çoğalmasını kontrol altında tutan genlerin bozulmasıyla ortaya çıktığını gösteriyor. Bildiğiniz gibi bazı istisnalar dışında vücudumuzdaki hücreler yaşam boyu yenilenirler. Her bir yenilenme o hücrenin D N A'sının kopyalanmasını gerektirir. Böylece ortaya çıkan yeni hücre bir önceki ile aynı genetik materyale sahip olur. İşte D N A'nın bu kopyalanması sırasında arada bir hatalar meydana gelir. Örneğin adenin yerine guanin bazı yerleşir. Aslında hücrenin bu yanlışları düzeltme için bir mekanizması var. Bu mekanizmanın çalışması sonucu D N A'daki bu yanlışlar düzeltiliyor.
Bildiğiniz gibi bir Türk bilim insanı Aziz Sancar bu konuda, yani D N A'nın onarım mekanizmaları üzerinde yaptığı çalışmaları nedeniyle Nobel ödülünün sahibi oldu. Aziz Sancar otuz beş yılı aşkın çalışmaları sonucu D N A'daki yanlışların nasıl düzeltildiğini, hangi genlerin görev aldığını keşfetti. Bu keşifleriyle bütün insanlığın geleceğini etkileyecek ve çok büyük ihtimalle kanserin tedavisini sağlayacak anahtar bilgileri gün ışığına çıkardı. D N A onarımı dışında hücre bölünmesini kontrol altında tutan diğer mekanizmalar da söz konusu. Bunlardan en önemlisi D N A'da bozukluk meydana geldiğinde onun algılanması ve hücre bölünmesinin ya tamir için ya da tamamen durdurulmasıdır. Yine bu işlevde genlerin kontrolü altında gerçekleşir. P elli üç adlı gen bu konuda baş aktörlerden biridir. P elli üç geni D N A'da mutasyon olduğunda hücrenin D N A sentez aşamasına geçmesini önler. Böylece D N A onarımı mekanizması devreye girerek bozukluğu onarır. Bazı durumlarda hücre bölünmesi tamamen durur ki bazen bu hücrelerin ölümüyle de sonuçlanabilir. Hücredeki bu kontrol mekanizmalarına rağmen arada bir bazı genlerdeki mutasyonlar onarılamadan yeni hücrelere geçerler. Eğer bu genler hücre bölünmesinde rol oynuyorlarsa kanser oluşumuna katkıda bulunacaklardır. Kanserin ortaya çıkabilmesi için genelde dört veya beş önemli gende kalıcı bozukluğun ortaya çıkması gerektiği kabul ediliyor. Kanser araştırmaları kanserlerin yaklaşık yarıya yakınında P elli üç geninin kendisinin mutasyona uğradığını gösterdi. İşte biraz sonra açıklayacağım ve filler üzerinde yapılan çalışmalar P elli üç geni hakkında çok ilginç gerçekleri gün ışığına çıkardı. Kanser her hücre bölünmesi sırasında D N A'da meydana gelebilen bozukluklar sonucu ortaya çıktığı için bilim insanları vücudunda daha fazla hücre olan, dolayısıyla yaşamı boyunca daha fazla hücre bölünmesi geçiren memelilerin kansere daha çok yakalanacaklarını düşündüler. Eğer bu doğruysa insanlardan çok daha büyük olan fillerin kansere daha çok yakalanmaları beklenirdi. Gerçekte ise durumun hiç de böyle olmadığı ortaya çıktı. Utah Üniversitesi'nden Joshua Schiffman ve grubu hayvanat bahçelerinden elde ettikleri altı yüz kırk dört file ait ölüm raporlarını incelediklerinde bu fillerin sadece yüzde beşinin kanserden öldüğünü bulacaklardı. Eğer biraz önce bahsettiğim öngörü doğru olsaydı bu oranın en azından insanlar arasında görülen yüzde on bir ile yirmi beş arasında değişen oranlardan daha yüksek olması beklenirdi.
Ortalama yetişkin bir filin yedi buçuk ton olduğu, yani ortalama bir insanın yüz katı daha ağır olduğu ve dolayısıyla bununla orantılı olarak o kadar fazla hücre bölünmesi geçirdiği düşünülürse kanserden ölme oranının çok daha yüksek olması beklenirdi. Peki bu düşük oran neden kaynaklanmış olabilirdi? Schiffman ve grubu fillerin P elli üç genine bakmaya karar verdiler. İnsanlardaki önemine bakılırsa fillerin P elli üç geni en uygun adaydı. Elde ettikleri sonuç bu düşüncelerinde haklı olduklarını gösterecekti. İnsanlarda biri anneden diğeri babadan gelen sadece iki P elli üç geni varken fillerde tam yirmi adet P elli üç geni buldular. Schiffman ve grubundan bağımsız olarak aynı konu üzerinde çalışan Chicago Üniversitesi'nden Vincent Lynch ve grubu da aynı sonuca ulaşacaklardı. Her iki araştırma grubu fillerdeki fazladan P elli üç genlerinin onları kansere karşı koruyup korumadığını test etmek için laboratuvar şartlarında fillerden elde ettikleri hücreleri kanserojenlerle muamele ettiler. Schiffman ve grubu bu hücrelere radyasyon ve kimyasal ajanlar uygularken Lynch ve grubu ultraviyole ışınları ve kimyasal ajanlar uyguladılar. Her iki grubun elde ettiği sonuç aynıydı. Fil hücreleri D N A'larını tamir etmek yerine ölüm mekanizmalarını çalıştırarak yaşamlarını sonlandırıyorlardı. Bu sonuçlar fillerin vücudunda kanser hücrelerinin oluşumundan kısa bir süre sonra öldüklerini, dolayısıyla büyümeden ve yayılmadan yok olduklarını gösteriyordu. Her iki grupta şu anda elde ettikleri bu bulguların insanlarda kanser tedavisi için nasıl kullanılabileceğinin yollarını araştırıyorlar. Böylece bir programın daha sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle.
Bu SesliYayın TÜBİTAK Bilim Genç için hazırlanmıştır. TÜBİTAK'ın ücretsiz ve elektronik yayını Bilim Genç'e w w w nokta bilimgenç nokta tubitak nokta gov nokta tr adresinden veya Bilim Genç mobil uygulamasından ulaşabilirsiniz.